Merhaba arkadaşlarım. Olasılık testi 6 başlayalım birinci sorudan. Yukarıda görülen bilardo masasında oyun oynayan Ahmet ve Burak siyah topu numaralandırılmış toplara vurarak deliklere sokacaktır. Oyun sonunda her ikisi de deliklere eşit sayıda top sokmuştur. Bu durumda oyuncuların deliğe soktuğu topların üzerindeki sayılar toplanıyor. Toplamı büyük olan oyuncu oyunu kazanıyor. Ahmet'in 6, 7, 8 numaralı topları deliğe soktuğu bilindiğine göre Burak'ın oyunu kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlarım bir kere şöyle bir yazalım. Ahmet ve Burak. Burası 6, 7, 8 olduğu zaten biliniyormuş. Şimdi arkadaşlarım benim 10 tane neyim var? Topum var. 10 tanesinden 3 tane buraya soktuğu biliniyor. Eşit sayıda olacaksa buraya 2 tane. Buraya da 5 tane ne yapmalı? Top gelmeli. 7 tanesinden 10 tanesinden 3 tanesini biliyorsam geriye 7 tane kalır. Buraya 2 tane doldurayım. 7'nin ikilisi, geri kalan da 5'in beşlisi olur. 5'in beşlisi 1'dir. 7'nin ikilisi de 21. Yani tüm durum 21 gelmelidir arkadaşlarım. Şimdi şu ışığı da hemen açayım. Bir dakika, açamadım. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlarım geçtik istenilen duruma. Burak'ın toplamları ne olmalı? Daha fazla olmalıdır Ahmet'ten. Hemen yazalım. Burak ve Ahmet. Buraya 6, 7, 8. Zaten bu nedir? Daimi. Burayı da arkadaşlarım toplamının daha büyük olması için zaten şöyle 10 ve 9 zaten nedir? Burada olmak zorunda. Yoksa toplamı buradan büyük gelemez. Şimdi buraya 1 ve 2 yazayım. Buraya 1 ve 2 yazarsam buraya geri kalan 3, 4, 5 buraya gelir. Buraya 1, 3 yazarsam arkadaşım hemen burası 2, 3, pardon 4 ve 5 gelmeli. Buraya 1, 4 yazar isem burası 2, 3 ve 5 gelir. Buraya 1, 5 yazar isem burası 2, 3 ve 4 gelmeli. Buraya 2, 3 yazar isem 1, 2, 3 gelmez. 4 ve 5 gelir. Buraya 2 ve 4 koyar isem 1 gelir arkadaşım, 3 gelir ve 5 gelir. 2, 5 koyduğum zaman da 1, 3 ve 4 gelmelidir. Buraya 3, 4 koyduğum zaman arkadaşlarım 1, 2 ve 5 gelmelidir. 3, 5 koyduğum zaman 1, 2, 4 gelmelidir. En sonda 4, 5 koyduğum zaman burası 1, 2, 3 gelmelidir. 10 ve 9'un yanına ayrıca. Şimdi bir kere arkadaşlarım burası 19'dur. Burası da kaçtır? 21'dir. 21'e 4 eklediğim zaman 25. Burayı zaten 9 11'dir. 11 eklediğim zaman hayli hayli geçer. Şimdi gelelim 1, 2. 1, 2'ye de alalım. Burası 3 eklediğim zaman 24. Buraya da zaten o 12 eklediğim zaman fazlasıyla olur arkadaşım. 1, 4 de aynı şekilde. Zaten 9 ile 21'in arasındaki fark 2.
2'yi kapatıp üzerine eklemesi lazım. Burası 5 arkadaşım. Burası kaçmış? 6, 11. Bu da sağladı. Burası ne geldi? 1, 5 geldi. Buraya 1, 5 geldiği zaman 2, 3, 4. Burası da ne yaptı? Sağladı. Burası şimdi 5 oldu. Burası 1, 4, 5 oldu arkadaşım. Burası 5 ile topladığım zaman 26'dır. Burayı da topladığım zaman 10'dur. 10 ile burası da 39 gelir. Fazlasıyla ne yapar? Pardon 29 gelir, fazlasıyla geçer. 2, 4'e geçtik. Burası 6. 21 ile topladığım zaman arkadaşım 27'dir. Burası 9'dur. Topladığım zaman da 28. Bu da sağlar. Burası 7, 28'dir. Burası da ne yapmadı? Bakın sağlamadı. Bu sağlamazsa zaten gerisi de ne yapmaz? Sağlamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bölü 21'den 3'e böldüğüm zaman 2 bölü 7 E şıkkı gelmelidir. Geçtim ikinci soruma. Kare şeklindeki bir kağıt kenarlara paralel olacak şekilde yatay ya da dikey olarak boydan boya kesilecektir. Buna göre kağıt parçalardan birinin alanının diğer parçanın alanının 3 katı veya daha fazla olma ihtimali kaçtır? Şimdi arkadaşlarım hemen yapalım. Mesela burası A, burası kaç A? 3A olsun. 3 katı veya ne olacak? Daha fazlası. Şimdi mesela burası A, daha fazlası olması için ne yapması lazım? Gitgide artması lazım. Ve dolayısıyla şuradaki A'nın arkadaşım bakın biri diğerinin 3 katı veya ne olacak? Daha fazlası olacak. Daha fazlası olması için şuradaki A'yı ne yapması lazım? Elemesi lazım. Yani bu A'yı yok etmesi lazım. A bölü tüm durumdan 4A'dan 1 bölü 4 gelmeli. Bunu yatay veya dikey olarak keseceği için çarpı 2'den buradan da 1 bölü 2 B şıkkı olmalıdır. Geçtim üçüncü soruma. Birincisinde diyor ki 3 yüzü siyah, diğer yüzeyleri beyaz. Yani 3 siyah, 3 beyaz. 2 siyah, 4 beyaz, 4 siyah, 2 beyaz varmış. Bu 3 zar aynı anda düz bir zemine atıldığında görülen toplam 15 yüzden 8'inin siyah olma olasılığı. Bir kere tabana bakın, görünmediği için 5 yüzü vardır her birinde, 15 tane toplam 100 vardır. Siyahları topladığım zaman 9 tane siyah. Birini demek ki tabana yerleştirmem lazım ki ne olsun arkadaşlarım? Üste bir eksi, yani atıyorum birinciyi yerleştireyim tabana siyah. 2 siyah kalsın. Geri kalan siyahlarla topladığım zaman 8'i gelir. Yani ilk birinci zarın tabanına siyah yerleştirelim. Demek ki ikinci ve üçüncüler beyaz yerleştirilmesi lazım ve toplamı bu gelir. Veya birincisi beyaz, ikincisi siyah, üçüncüsü beyaz olabilir.
Veya birincisi, ikincisi beyaz, üçüncüsü siyah yerleştirdiğim zaman 8 tane siyahı verir. Şimdi arkadaşlarım başlayalım şuradan. Birincinin tabanına siyah yerleştirme olasılığım 3 bölü 6'dır. İkincisinin beyaz yerleştirme olasılığım 4 bölü 6'dır. Üçüncünün beyaz yerleştirme olasılığım 2 bölü 6. Geldim buraya. Birincisinin beyaz yerleştirme olasılığım 3 bölü 6. İkincinin siyah yerleştirme olasılığım 2 bölü 6. Üçüncünün beyaz yerleştirme 2 bölü 6'dır. Sonra birincinin beyaz yerleştirme 3 bölü 6. İkincinin beyaz yerleştirme 4 bölü 6. Üçüncünün siyah yerleştirme 4 bölü 6 gelmeli. 6, 6, 6, 216 hepsi payda da kalsın. Burası arkadaşım 24. Burası 12. Burası da 48. Topladığım zaman 84, 6, 6, 6 gelir. 6'ya böldüğüm zaman 14'tür. 14 bölü 36. 2'ye bölersem de 7 bölü 18. B şıkkı elde edilmeli. Geçtim dördüncü soruma. Yukarıdaki şekilde bir yeşil alan görülmektedir. Bu yeşil alanın iç bölgesinde aydınlatma amacıyla bir elektrik direği dikilecektir. Elektrik direğinin AC kenarına olan uzaklığının AB kenarına olan uzaklığından daha küçük olma olasılığı. Bakalım şöyle bunu şöyle yapalım. Arkadaşlarım bunun alanıyla bunun alanını başta ne yapalım? Eşit kabul edelim. Elektrik direğinin AC'ye olan uzaklığı bu. Burası da nedir? AB'ye olan uzaklığıdır. Dolayısıyla arkadaşlarım burası 10 ile 12 60'ta eşitlenir. Burası 6 olursa burası da 5 olur. 6 artı 5'ten 11'dir. Buranın olan uzaklığı na oranını istiyor. Dolayısıyla 6 bölü 11 D şıkkı elde edilmeli. Geçtim arkadaşlarım şöyle 5. soruma. Bir yarışmada şekildeki borulardan düzenek oluşturulmuştur. Borular eş olup eş açılarla ayrılmaktadır. O zaman burası bakın 1 bölü 2, pardon 1 şurası 1 bölü 2 1 bölü 2. Tekrar ayrılmış 1 bölü 4 1 bölü 4. Burası 1 bölü 2 idi ayrıldı 1 bölü 4'e 1 bölü 4. Tekrar ayrıldı 1 bölü 8'e 1 bölü 8 olmalı. Düzeneğin içinde yukarıdan ard arda bırakılan iki farklı topun düştüğü kutu numaralarının toplamının 10 olma olasılığı. Şimdi ya 4'e 6'dır ya da 2'ye 8'dir arkadaşım. Şimdi gelelim buraya. Mesela 4 neydi? 1 bölü 4. Burada 6 neydi? 1 bölü 4. Ama birinci top mu ikinci top mu? O yüzden kendi arasında 2 faktöriyel yer değiştir. 2 faktöriyel 2 olduğu için 2 yazdım. Şimdi 2 olması o da 1 bölü 4, 8 olması 1 bölü 8'dir. Bu da aynı şey. Birinci top mu ikinci top mu olacağı için kendi arasında yer değiştirir. Çarpı 2 faktöriyel başa attık. 2 çarpı 1 bölü 16 artı 1 bölü 32. 2 ile çarptığım zaman 3 bölü 32'dir. Ve sadeleştirdiğim zaman 3 bölü 16 D şıkkı elde edilmeli.
Geçtim 6. soruma. Bir torbada 0'dan 9'a kadar 10 tane farklı rakam. 0, 2, 4, 6 ve 8. Bunlar çift rakamlarım. 1, 3, 5, 7 ve 9. Bunlar da nedir? Tek rakamlarımdır arkadaşlarım. Şimdi torbadan rastgele çekilen bir sayı çift ise torbaya atılıyor. Tek ise dışarı bırakılıyor. Torbadan iki sayı çekildiğinde çekilen ikinci sayının tek olma olasılığını soruyor. Birincisi çift ise ikincisi yine tek olmalı. Birincisi tek ise ikincisi yine tek olmalıdır. Çift olma olasılığı 5 bölü nedir? 10. Çift olunca tekrar atıldığı için tek sayısı veya tek sayısı zaten değişmez çift seçtiğim için ama arkadaşlarım geride kalan sayı adedi değişirdi. Ama tekrar içeri attığı için değişmez. Dolayısıyla 5 bölü 10'dur. Tek seçiyorum 5 bölü 10. Ama tek olduğu zaman dışarı bırakılıyormuş, tek azalır. Bir tane seçmiştim. Geriye 4 tane ve 9 tanesi kalır. Sadeleştirdim. 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 4. 2, 2 bölü 9, 9 ve 4 ile çarptığım zaman 17 bölü 36 B şıkkı elde edilmeli. Geçtim 7. soruma. Boyutları 2, 3, 4 birim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir zarın karşılıklı yüzeylerindeki sayıların toplamı 7. 3 ise arkadaşım 4 gelmeli. 5 ise 2 gelmeli. 1 ise de 6 gelmelidir. Bu zar magnetik bir yüzeye atıldığında bir yüzü üzerine düşme olasılığı o yüzün alanının tüm yüzeylerin alanları toplamına oranıdır. Bu zar iki kez atıldığında üst yüzeye gelen sayıların toplamının 10 olma olasılığı. Şimdi arkadaşlarım ilk önce tüm yüzeylerin alanları toplamını bulalım. 4 kere 2 8. Karşıda da var 16'dır. 2 kere 3 6. Karşıda da var 12'dir. 4 kere 3 taban 12'dir. Karşıda da var 24'tür. Topladığın zaman da tüm alanlar toplamı 52 gelmeli. Şimdi üstteki sayıların 10 olması için arkadaşım ya 4'e 6'dır. Böyle iki tane zar attığımdan dolayı 5'e 5 de gelebilir. Şimdi hemen bakalım. Arkadaşlarım şöyle virgül yazayım da artı değildir. Virgül burasının arası artıdır. Şimdi birincisinin ilk attığımda 4 gelsin arkadaşım. Üstünün 4 olması için tabanın 3 olması lazım. Bakın bu 3 ise karşısı 4'tü. Bu tabana gelmeli ki ne yapsın? En üstü 4 görünsün. Burada 4'e neydi zaten? 3'tü. 4 kere 3 bölü tüm alan 52'dir. Çarpı arkadaşlarım 6'ya bakalım. 1 ise 6. Buranın 6 olabilmesi için birlik tabanı oturtturmam lazım. 2 çarpı 3 bölü tüm alan 52. 4'e 6 da olabilir, 6'ya 4 de olabilir. Çarpı 2 derim. Geldim 5'e. Arkadaşım burası zaten 5'ti. Karşı tarafına yani 2'ye oturtturmam lazım ama alan değişmez. 4 çarpı 2 bölü 52'dir. Diğeri de 4 çarpı 2 bölü 52. Zaten 5'e 5 olduğu için yer değiştirmesi Fark etmez, aynıdır arkadaşlarım. Şimdi burayı hemen çarpalım bakalım. 52 çarpı 52. Burası 12'dir arkadaşım. 12. Burası da kaç gelir? 4 kere 3 burası da 12 yani 144'tür. Burası 8 kere 8'den 64. 208 bölü 52 çarpı 52'dir. 52 ile 208'i sadeleştirirsem 4. Oradan da 1 bölü 13 yani A şıkkı gelmelidir. Geçtim 8. soruma. Aşağıda üzerinde yazılı şöyle 4 tane kart bulunmaktadır. Kartlar ters çevrilip karıştırılıyor. Sonrasında iki kart sırasıyla rastgele seçiliyor. Seçilen birinci kart yerine konulmuyor. Buna göre diyor ki birinci kartın tek sayı, ikinci kartın 4'ten büyük olma olasılığı. Şimdi arkadaşlarım ilk önce şöyle yapalım. Geri ne yapılmıyor? Konulmuyor. 4 tanesinden biri, sonra 3 tanesinden biri çekilir. Şimdi gelelim. Mesela 3'ü çeksem arkadaşım. Birinci kartın tek. Sonra ikinci kartın 4'ten büyük 6 ve 7 olur. Hocam niye 3 ve 7'yi çekmedin? Eğer 3 ve 7'yi çekersem ikinci kartın 4'ten büyük gelmesinde kesişir. Sıkıntı olur da o yüzden. İlk önce 3'ü çekiyorum ve 4'ten büyük gelen 6 ve 7'dir. Sonra çünkü çekeceğimi bir daha çekemeyeceğimden dolayı 7'yi çekiyorum arkadaşlarım. 4'ten büyük gelen 7'yi çektiğim için sadece ne gelir? 6. Dolayısıyla 3 bölü 4 çarpı 3'ten 1 bölü 4 C şıkkı elde edilmelidir. Geçtim 9. soruma. 2 adet kırmızı, 1 adet yeşil bir top huninin içine rastgele bırakılıyor. Toplar huninin altında kaplara düşme olasılıkları eşittir. Topların diyor ayrı kaplara düştüğü bilindiğine göre koşullu olasılık. Her topun kendisiyle aynı renkli kaba düşme olasılığı. Bir kere arkadaşlarım burada 4 tane kap var. 4 taneden birine düşer. Diğeri 3 taneden birine, diğeri de 2 taneden birine düşer. Bu tüm durumdur. Şimdi gelelim istenilen duruma. Zaten yeşil kap buraya düşecek. Kırmızı da 3 tane, bu 3 taneden birine düşer. Bu da 2 taneden birine düşer. Bunlar sadeleşirse 1 bölü 4 gelir. Yüzdesini istediği için 25 ile çarparsam 25 bölü 100 yani %25 C şıkkı olmalıdır.